Merhaba. Bana en çok sorulan sorulardan bir tanesi de Yahudilerin ve Hristiyanların niye İslam'ı kabul etme işleridir. Ben de Türk ve Müslüman olan bir aileden geldim ve sonradan Hristiyanlığı benimsedim. Bunu bir bölümde izah etmek konunun derinliği bakımından imkansız olduğundan biz birkaç bölümden olan bir dizi hazırladık. Ve her bölümde bunun sebeplerini ayrı ayrı konuları inceleyeceğiz ve size birlikte sunacağız. Umarım bereket olur. Tanrı hem izleyenleri hem görenleri, duyanları bereketlesin diliyoruz. Bu bölümde Muhammed'in peygamber olup olmadığını inceleyeceğiz. Bilindiği gibi Muhammed bu iddiayı ilk öne sürdüğü zamanlar hem Hristiyanlardan hem de Yahudilerden destek istemişti. Ve hatta kendisine indirilenin daha önce indirilenleri onaylamak için olduğunu söylemişti. Ama böyle olduğu halde Yahudi ve Hristiyanlar onun peygamberliğini anında reddetmişti. Sadece onlar değil, Muhammed'in kendi kabilesi, kendi ailesi de reddetmişti. Kureyş kabilesi, bunları uyduruyorsun, birilerinden öğrenip yazıyorsun ve Tanrı bildiriyor sana bunları demişlerdir. Ve ondan bir işaret, bir mucize beklemişlerdir. Ama Muhammed'in cevabı, bana hiçbir mucize verilmedi, gayipten de bilgim yok demiştir. Gayip Allah'ın yanındadır demiştir. Peki Hristiyanlar ve Yahudiler kendi kitaplarını destekleyeceğini söyleyen bu kişinin peygamberliğini niye anında reddetmişlerdir? Bir düşünmemiz gerekiyor. Bu Tevrat'ta yazılanlardan dolayıdır. Tüm dünya ulusları İbrahim peygambere düşen kutsamayı İsa Mesih'le paylaşacaklardı. Bir tek kutsama vardır. Başka kutsama yoktur. İbrahim'in kutsaması ve buna ortak olmak için Rab İsa Mesih gönderilmiştir. Ve bütün peygamberler de Yahudi soyundan gelmiştir. Bunu biliyoruz, gözlemliyoruz. Tarih buna şahittir. Şimdi kim çıkıp da bana bir Türk peygamberden bahsedebilir ve bir Yunanlı, bir İngiliz, bir Alman, bir Çinli ve bir Zenci? Hiç öyle bir peygamber olmamıştır. Böyle bir iddia dahi olmamıştır. Bütün peygamberler Yahudidir.
Bunu sadece bizler söylemiyoruz. Kur'an'ın kendisi de söylüyor. Mesela Kur'an'daki Ankebut suresi, sure 29, ayet 27 şöyle diyor. Vahiy ve peygamberlikler İbrahim'e, oğlu İshak'a, torunu Yakup'a ve onun soyuna verilmiştir. Bilindiği gibi Yakup bir gün Tanrı ona çağırdı ve dedi ki senin adın Yakup ama bundan böyle senin adın İsrail olacaktır. Ve İsrailoğulları Yakup'un çocuklarıdır. Ve hem vahiy hem peygamberlik Yakup'un çocuklarına, İsrailoğullarına verilmiştir. Bunu Kur'an söylüyor. Ankebut 29-27. Hal böyleyken Yahudi olmayan biri çıkıp da ben peygamberim diyor. Siz olsanız kime inanırsınız? Tanrı kelamına ve dünyada gözlemlediğimiz bütün hakikatlara? Yahudinin dışında hiçbir peygamberin olmayışı bir ispat değil mi bunun için? Yoksa Muhammed'in iddialarına mı inanırsınız? Yani Muhammed bir peygamber olamaz. Çünkü Yahudi değildir. Ama Yahudi olsa bile ne o ne bir başkası yine de peygamber olamazdı. Bunun sebebi ise ne? Yine Tevrat'ta okuduğumuz gibi Daniel bölümü ki Muhammed'den 1100 yıl evvel bildirilmiş bir vahiy var. Mesih'in gelişi hakkında. Ve orada Cebrail Daniel'e gelip de şöyle der. Mesih'in gelişi ve katledişi ve de kurbanın ve peygamberliğin mühürlenmesi için halkın için 490 yıl verilmiştir. Peygamberliği mühürlemek ve kurbanı ortadan kaldırmak için. Bugün halbuki Müslümanlar hala kurban kesmektedirler. Yahudiler ve Hristiyanlar kurban kesmiyorlar. Çünkü hakiki ve son kurban, insanoğlunun günahlarını alabilecek son kurban İsa Mesih'tir. Ve tam da denilen tarihte gelmiştir. Ve kendi günahları için değil, kendisi için değil, insanların günahları için katledilmiştir. Peygamberliğe ve kurbana son vermiştir. Şimdi ikileme bakın. Yahudinin, Hristiyanın ikilemine bakın. Allah ve Resulüne inanmayan kafirdir diyor. Ama o bir taraftan Tanrı'nın kelamı vardır. Diyor ki peygamberlikler son buldu. Bunu kim söylüyor? Cebrail söylüyor. Ama Muhammed iddia ediyor ki aynı Cebrail 1100 yıl sonra gelmiş ve kendisini peygamber ilan etmiştir. Hangisine inansın Hristiyan? Hangisine inansın Yahudi? Bu yüzden kendisi Yahudi bile olsa Bir peygamber olamazdı. Kur'an şöyle bir iddiada bulunuyor. Ben Musa gibi, İbrahim gibi, Davut gibi bir peygamberim. Aman ve İbrahim'in namaz kıldığını söylüyor. Ve bütün peygamberlerin namaz kıldığını, İsa'nın ve havarilerin namaz kıldığını söylüyor. Ama bu insanların hiçbiri namazın nesini, İslam'ın ismini bile duymuş insanlar değil. Hiçbir zaman namaz kılmadılar. Bugün bile hiçbir Yahudi namaz kılmasını bilmiyor. İşte gösterge, işte hakikat. Hakikatları bilmek mi istiyorsun? O zaman git bak İsrail'e. Git bul bir Yahudi sor. Kardeşim sen veya senin bildiğin herhangi biri yeryüzünde namaz kılmasını biliyor mu? Bir Yahudi hiç namaz kıldı mı? Cevap hayırdır, bilmiyorlar. Hristiyanlar neredeyse 3 milyar Hristiyan var. Hiçbiri namaz kılmasını bilmiyor. Ama onların Rabbi, onların inandıkları namaz kılmışsa, havariler, İsa Mesih'in elçileri namaz kılmışsa, kendilerini ateşlere attıracak kadar Rablerini seven bu insanlar, arenalarda aslanlara yedirecek kadar Rabbine bağlı bu insanlar, niye hiçbiri namaz kılmadıkları gibi namazı kılmasını da bilmesinler? Düşündürücü bir konu. Düşünürsek hakikaten neticeye varabiliriz. Dostlarım, şunu söylemek istiyorum. Araplar hiçbir zaman İbrahim'in, Musa'nın, Davud'un tanrısına tapmadı. Hep kendi putları, ilahları olmuştur. Ve 4000 yıldır hem Yahudilerden hem onların tanrısı Yahve'den nefret etmişlerdir. Şimdi bunu göstermek için size kutsal kelamdan bir bölüm okumak istiyorum. Bu bölüm Davud peygamberimiz tarafından yazılmıştır. Sizin de bizim de peygamberimiz dediğimiz Davud peygamber tarafından yazılmıştır. Ve 3000 yıl evvel yazılmıştır. Birlikte okuyalım, birlikte dinleyelim. Davud şöyle diyor, Mezmur 83. Ey Yahve susma, sessiz hareketsiz kalma. Bak düşmanların kargaşa çıkarıyor. Kim kargaşa çıkarıyor? Düşmanların kargaşa çıkarıyor. Senden nefret edenler boy gösteriyor. Halkına karşı kurnazlık peşindeler. Koruduğun bu insanlara dolap çeviriyorlar. Gelin diyorlar, bu ulusun kökünü kazıyalım. İsrail'in adı bir daha anılmasın. Bugün Ahmedinejad'ın söylediği gibi.
Bunlar gibi.
Aynı halklardı. Filistinliler, İsmaililer, Hacerliler, Asurlular. Yine aynı halk. 3000 yıl olduğu gibi şimdi de öyle. Bir türlü karar vermeniz lazım.
Öyle.
Bir tarafta İbrahim, Musa, Davud, tanrıları Yahve, Hristiyanlar ve Yahudiler. Diğer tarafta ise Muhammed ve Allah. Siz hangi taraftasınız? Hangi tarafta? Siz karar vereceksiniz.